Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Merhaba değerli dinleyiciler, Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler. Efendim, Leyla ile Mecnun'dan kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum bugün. Mevlana diyor ki Hazreti Mevlana, ey güzelim, vücudumda senden başka bir varlık kalmadı. Bu sebeple sirke bal denizinde nasıl yok olursa ben de sende öyle yok olurum diyor. Ne demek istiyor acaba efendim? Evet, kısa bir hikayemiz var Leyla ile Mecnun'dan, onu aktaralım. Bir gün Mecnun ayrılık derdinden ansızın hastalanıp yatağa düşmüş. Tedavisi için doktor çağırıyorlar. Doktor diyor ki damardan kan almaktan başka çare yok. Hacamat yapmak için Mecnun'un kolunu bağlamış. Tam neşteri eline almıştı ki Mecnun bağırmış. Ey doktor, hacamat yapmayı bırak, kan almayı bırak, ücretini al ve git. Bu hastalıktan ölürsem öleyim, zararı yok. Bu köhnemiş beden varsın ölsün, ne çıkar? Doktor şaşkın bir şekilde Mecnun'a sormuş. Sen çöllerde kükremiş arslanlardan korkmuyorsun da kan aldırmaktan mı korkuyorsun? Mecnun'un cevabı şöyle olmuş. Ben neşterden korkmuyorum. Herkes bilir ki benim sabır ve tahammülüm kayalardan meydana gelmiş olan bir dağdan fazladır. Ben hiçbir şeyden korkmayan ve dünyaya ait bir samanlığı dahi olmayan bir insanım. Şu fani tenim yaralanmazsa rahat etmez. Yaralar aşkının merhemidir. Bunun için yaralanmaya koşa koşa giderim. Lakin, lakin benim vücudum Leyla ile dolu. İçimde Leyla'dan başka bir varlık yok. Bu sadef gibi olan bedenim o incinin sıfatlarıyla dolmuştur. Dolayısıyla ey doktor, beni hacamat edersen neşteri ansızın Leyla'ya vurur, onu yaralarsın da Leyla'yı incitirsin diye korkuyorum. Zira Allah'ın has kulları iyi bilir ki Leyla ile benim aramda fark yoktur diyor. Yunus Emre ne güzel açıklıyor bunu, diyor ki aşk olmasaydı bu kainat nereden olurdu? Ekmek nasıl olurdu da kendini sana yedirip senin vücuduna katılır ve sen olurdu. Aşk ölü ekmeğe bile can bağışlıyor, fani olan canını cana katıyor. Değerli dinleyiciler, evet burada Leyla ve Mecnun aslında bu bir remizdir, bir semboldür. İçimizdeki Allah sevgisi o kadar dolu olmalı ki Efendim, dışarıdaki dünyadan herhangi bir sıkıntılar biiznillah bize tesir etmez. Ama bugün sokağa çıktığımız zaman bakıyoruz ki içimizdeki Allah sevgisi mi var? Allah takva mı var efendim, yoksa ödeyeceğimiz senetler, taksitler, akşamki izleyeceğimiz diziler mi var? Ya da çocuğun okulu, öğretmeni, okul aile birliği toplantısı mı var? Neler neler var. Profesyonel olarak yapmamız gerekenler ayrı. Eyvallah, yapacağız bütün bunları, çalışacağız, erken kalkacağız, çocuğumuzu okulumuzu takip edeceğiz. Ama bunu kalbe sokacak mıyız? İşte kalbe sokarsak Mevlana dediği gibi gönül incinir, Leyla incinir. Yani Allah sevgisine zarar vermiş oluruz. Mevlana dediği gibi kalbimizi temizleyeceğiz. Allah'ın has sevgisiyle inşallah doldurmaya bakacağız efendim. Hepinize sevgiler, gönlünüz huzurla dolsun değerli dinleyiciler. Allah'a emanet olun.
Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.